Kardeşlerim merhaba. Kocaeli Milletvekili Sayın Faruk Gergerlioğlu'nun katıldığı bir programdan bahsetmek istiyorum size, Babala T V'deki. Tabii katıldığı bu programda insanlar kendisine sorular soruyor. E, bu soruların cevabını da elinden geldikçe vermeye çalışıyor. E biliyorsunuz Ömer Faruk Gergerlioğlu gerçekten meclisteki en çalışkan milletvekillerinden biri. E insanların sıkıntılarını dile getiriyor. Genelde garibanlardan yara, çok mütevazi de bir milletvekilimiz. Sorunları getiriyor meclise, elinden geldikçe çözmeye çalışıyor. Kendisi de sanırım zaten herhalde e, Kürt değil Türk diye biliyorum yanılmıyorsam. Şimdi burada bir bayan da kendisine soru sormuş. Bayanın zaten e, soru soruşundan dahi şunu anlayabiliyorsunuz yani. İçinde resmen kin ve nefret var yani. Ben öyle anladım. Siz de izlerseniz bunu zaten anlarsınız. Şimdi bakalım e, ne sormuş. Ondan sonra bunun üzerine biraz konuşalım.
Tutturmuşsunuz bir Kürt meselesi, Kürt sorunu, Kürt sorunu kırk yılı aşkın zamandır binlerce insanın ölmesine neden oldunuz. Saçtığınız fitneyle. Ben
Diyor ki tutturmuşsunuz, tutturmuşsunuz bir Kürt sorunu. kırk yıldır sizin yüzünüzden diyor binlerce insan öldü. Sizin yaydığınız fitnelerle diyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu'na söylüyor. Ki Ömer Faruk Gergerlioğlu da gayet mütevazi bir, çalışkan bir milletvekilimiz. İnsanların sorunlarını çözmeye çalışan, elinden geldikçe yapmaya çalışan bir insan. Zaten onu bilenler biliyor. Şimdi ben bu kadına şunu sormak istiyorum ya, sen nerede yaşıyorsun? Türkiye'de mi yaşıyorsun yoksa başka yerde mi? Ya da Türkiye'de olanlardan haberin mi yok? kırk yıldır yani bu Kürt sorununu gerçekten Kürtler mi çıkardı yani? Kürtler mi kendi dilini yasakladı bu ülkede? Kendi renklerini, kendi kültürlerini Kürtler mi yasakladı? Diyarbakır cezaevinde illa ne mutlu Türk'üm diyeceksin, çok konuşmak istiyorsan Türkçe konuşacaksın diyen Kürtler miydi yani? Kürt sorunu yoktu da bu kadar insana Diyarbakır cezaevinde Türklük adına niçin zulmedildi? Hiç Türkçe bilmeyen bir insana adam diyor ki sabaha kadar diyor andımızı ezberlemezsen sana gününü gösteririm diyor. Dışkı yediriyorlar insanlara Diyarbakır cezaevinde bu meseleden dolayı. Esat Oktay Yıldıran tarafından. En onur kırıcı işkenceler yapıldı o cezaevinde.
Kürtlerin dili yasaklandı, rengi yasaklandı, kültürü yasaklandı. Kürt sorunu yoksa kırk yıldır bu ülkede o zaman niçin bunlar yasaktı? Tahammülün bile yok senin bu tür şeylere. Gerçekten senin Kürtçe'ye tahammülün olduğunu düşünmüyorum yani. Kürtlerin sarı, kırmızı, yeşil renklerine dahi tahammülün olduğunu düşünmüyorum. Ki bu renklerin P K K ile hiçbir alakası yok. Binlerce yıldır bu renkler Kürtlerin sembolü yani. Sen gerçekten hani bir sorun yok diyorsansa o zaman Esat Oktay Yıldıran'ın Diyarbakır cezaevindeki işkencelerini eleştirebilecek misin? Yani orada bir rezalet vardı, insanlık onuru yerle bir edildi diyebilecek misin? Yani diyebilir mi bu kadın? Sanmıyorum ben yani. Bu sorunu Kürtlerin çıkardığını sanıyor. Nerede yaşamış bu ya? Ya bu kadın hiç mi mesela Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in, Celal Bayar'ın Kürt meseleleriyle ilgili görüşlerini hiç mi okumamış, duymamış mı yani ya? Gidip okuyup baktığınız zaman içiniz yanar ya. Ülkenin cumhurbaşkanları bunu nasıl söyler dersiniz yani. Yani her ne kadar eleştirsek de Allah razı olsun Tayyip Erdoğan başbakanlığı döneminde çıktı dedi ki ben devlet adına Kürtlerden özür dilerim dedi yani. Zulümler edildi evet dedi yani biz kabulleniyoruz dedi bunu. Devlet adına özür diledi bunu söyledi yani. Kürt sorunu yoksa Cumhurbaşkanının bununla ne işi olabilir o zaman? Turgut Özal, Sayın Turgut Özal rahmetli neyi çözmeye çalışıyordu o zaman Kürt sorunu yoksa? İnanamıyorum gerçekten yani. Nerede yaşıyorsun sen ya? Kürt sorunu yoksa o zaman okullarda yıllarca Kürt çocuklarına niçin ne mutlu Türk'üm diyene andımız okutuldu o zaman? Ne mutlu Türk'üm diyene dedirtildi. Okula gittiğimizde Kürttük biz, ne mutlu Türk'üm diyorduk yani. Kürt sorunu yoksa okullarda insanlar Kürtçe konuştu diye dayak yiyordu ya öğretmenlerinden. Bizatihi ben yemişim yani Kürtçe konuştum diye. Kürt sorunu yoksa madem sizin için bir sıkıntı yoksa bundan o zaman Kürtçe hadi Türkçe ile birlikte anayasada resmi dil olsun o zaman. Hani gerçekten o zaman samimiyetini görelim senin. Hani buna bir destek ver o zaman. Çık konuş.
Hiç inanmıyorum samimiyetine. Gerçekten böyle insanların samimiyetleri ne inanmıyorum ben arkadaşlar. Samimi gelmiyorlar bana. Ülkemizde yıllarca sarı, kırmızı, yeşil yanan trafik ışıkları var ya, işte Kürtleri temsil ediyor diye, Kürt kültüründeki o renkleri temsil ediyor diye bir dönem yeşilin yerine mavi yapıldı ya. Bu yapıldı bu ülkede. Gerçekten oldu bu yani. Mecliste iki kelime Kürtçe konuşan milletvekilleri enselerinden tutularak apar topar cezaevine gönderildiler ya. Leyla Zana'nın meclisteki Kürtçe konuşmasını dinlediğiniz zaman doksanlı yıllardaki hayretler içerisinde kalırsınız. Nasıl yapılabilmiş bu ya? İçiniz yanar böyle. Hani Kürt sorunu yok ya. Kürt sorunu yoksa Ayhan Çarkın gibi mesela JITEM'de daha önce çalışmış insanlar itiraf ediyorlar ya diyor. Yüksekova'da diyor yemek, bize yemek veren, veren bir teyzeyi öldürdük diyor adam. Çıksın diyor arkadaşlarımız konuşsunlar diyor. Biz çok zulümler ettik diyor. Ya bu sorun çözülsün istiyor yani. Kürt sorunu yok, Kürt sorunu yok. Hala var ya, hala çözülmüş değil. Mesele Kürtlerin doktor olmasında, öğretmen olmasında değil ki, mesele Kürt olmasında. Bugün Kürtçe diliyle ilgili bir çalışma yapılmazsa, resmiyete dökülmezse bir yirmi otuz yıl sonra Kürtçe diye bir dil kalmayacak yani. Türkiye'de Kürtçe konuşan insanlar kalmayacak yani. Kürt sorunu yoksa örnek veriyorum Türkiye'nin batı illerinde mesela e, dükkanlardaki o Arapça yazılar yerine Kürtçe yazılırsa ne kadar insanlar tahammül eder gerçekten? Merak ediyorum ben. Ne kadar tahammül edilebilir yani buna? Kürt sorunu yokmuş diyor bir de. Kendince işte Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu sıkıştırdığını sanıyor. Oradan da bazıları alkışlıyor işte, alkış tufanı kopuyor. Bunun da tabii hoşuna gidiyor işte, nefsi okşanıyor yani. Aa bak ben nasıl bir soru sordum gördünüz mü falan filan. Milliyetçiliği kabarıyor yani. İnanın ben bundan daha çok Türk tarihini bilirim ya. Samimice söylüyorum yani.
Ha bundan da gocunmam yani, öğrenmemden gocunmam yani. Söylerim de yani. Türklere olan bir haksızlık olmuş olsa söylerim yani. Hiç çekinmem bundan yani. Çünkü insanlık namına konuşurum ben yani. Derim ki Kürtler, Türklere zulmedildi burada yani. Haksızlık edildi derim yani. Hiç de gocunmam yani. Gerçekten Kürdistan diye bir yerde yaşamış olsaydım, Türklere zulüm edilseydi ben bunları konuşurdum ya, gerçekten bu insanlara zulmediyoruz derdim yani. Açık ve net söylerdim yani. Çekinmezdim yani. Sorun var derdim yani. Çözülsün derdim, insanlar eşit olsun derdim. Zaten bu hayata bir defa geliyoruz. İnsanlar eşit olmaz, olmalı. Eşit şartlarda yaşamalı yani. Ömer Faruk Gergerlioğlu bunun sorusuna rahat bir şekilde cevap veremiyor mesela. Niye? Çünkü yasalar bu kadından yana. Yanlış bir şey konuşsa milletvekili olmasına rağmen soruşturma hemen açılabilir. Anayasayı ihlal derler belki. Ee, işte ne bileyim terörizmi ifade ediyor derler yani. Bir şekilde bir kılıf bulunur yani buna. Öyle düşünüyorum yani. Evet, bakalım ne diyor devamında.
Şimdi size soruyorum. Kürt sorunu dediğiniz şey tam olarak nedir? Anayasamızda Türk ve Kürtlere ayrı maddeler mi var? Hakim karşısına çıktığınızda bir Kürt'e hakim sen Kürtsün al sana on katı ceza mı diyor.
İşte mesele bu zaten. Hakim sen Kürtsün demiyor ki zaten. Sıkıntı orada yani. E şimdi genel olarak senin düşüncene göre Türklük bir üst kimliktir. Bunun altında yaşayan herkes Türktür yani. Senin düşüncene göre bu. Yani Kürtler niçin senin bu söylemine e, katılsın ki? Niçin benliğini Kürtler inkar etsin ki? Sen istiyorsun ki Kürtler de kendini Türkleştirsin, Kürtlüğü bıraksın, Kürtçeyi bıraksın, tamamen sana e, adapte olsun, asimile olsun, gitsin yani. İstediğin bu senin. Ama Kürtler bunu kabullenemiyor. Yüzyıllarca da kabul etmedi yani. Etmez de. Bakın Irak'ta da etmediler yani. Suriye'de de etmediler, İran'da da etmediler. Türkiye'de de etmediler yani. Nitekim bir çözüm süreci çalışması başlatıldı, başarısızlığa uğradı. Şu an yeni bir tane var, Sayın Bahçeli ve Sayın Er, e, Cumhurbaşkanımızın başlattığı bir çalışmayla DEM Parti'nin de içinde bulunduğu. Umarım sonucu güzel olur. E yani buna bile kuduranlar var yani. Sayın Bahçeli'ye hakaret edenler var, Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret edenler var. Ya Sayın Bahçeli'ye dahi hain diyorlar. Bu çıkışından dolayı. Bu sorunun çözülmesini istemesinden dolayı.
Yok mu yani? Bakın interneti açın okuyun. Bir sürü öyle yorum görürsünüz. Sayın Bahçeli'ye hakaretler, Cumhurbaşkanı'na hakaretler, vatan hainleri falan filan diyorlar. Görürsünüz yani. Demek ki bir sorun var yani. Biz bu sorunun çözümünden yanayız. Yani insanca düşünen herkes bu sorunun çözümünden yana olur. Kürtçeden, Kürdün kültüründen, tarihinden rahatsız olmaz. Eminim ki sen bundan da rahatsızsın yani. Zaten soru soruşundan da belli. Mesela Kürdün doktor olmasında, hakim olmasında, cumhurbaşkanı olmasında değil ki Kürt olmasında zaten sorun var. Esat Oktay Yıldıran Diyarbakır cezaevinde yemin etmişti adam, ben buradaki herkesi Türkleştireceğim diye yani. O bile başaramadı ya. Yaptığı onur kırıcı işkencelere rağmen o bile başaramadı. E sonra ne oldu? İnsanlar bu zulümlerden dolayı kin ve nefretle dolup kimisi dağa gitti yani. İtiraflarını o dönemdeki bazı insanların itirafları da var bununla ilgili. Hatta o dönemde mahkum olan insanlar zaten bunları söylüyor. Orada neler yaşandığından bahsediyorlar. Kürtçe bilmeyen insanlara sabaha kadar süre veriyorlar. Andımızı ezberle, ezberlemezsen sana neler neler yaparız diye küfürler, hakaretler edildi yani. Yani bu nerede yaşıyor, bunlardan haberi nasıl olmaz? Hayretler içerisindeyim da. Gerçekten hayret ediyorum yani.